Turgay Demir köşe yazısının başlığını kader anı olarak atmış. Dün Beşiktaş'ı top istemedi. Yaklaşık on net pozisyonda bir gol atabilen Kartal rakibe verdiği beş pozisyonda iki gol yedi diyor. Çok basit top kayıpları yaptılar. Ligin ikinci yarısına da moralsiz başladılar. Maçın hakemine de vurgular var. Az düdük çaldı. Faullerde standardı tutturdu. Kritik kararların tümü doğruydu. Adeta kariyer mücadelesi yönetti diyor Turgay Demir köşe yazısında. Gelin o zaman bizzat kendisine ayrıntıları soralım. Ne dersiniz? Gazete turumuzu böylece e, tamamlamış olduk. Turgay Demir de Skype bağlantısında sevgili izleyenler bizleri bekliyor. Detayları soracağız tabii. Maçı konuşacağız. A Spor yorumcusu Turgay Demir'le beraber. Günaydın Turgay abi, nasılsın? Hoş geldin.
Günaydın Çiğdem. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, iyiyim. Arkanda çok keyifli bir manzara görüyorum Turgay abi.
Kahve içiyorum. Yanlış, yanlış anlaşılmaz değil mi bu transfer döneminde?
Aynen, kahven de elinde. Afiyet olsun Turgay abi. Ben maçın bütün detaylarını, manşetlerini verdim. Sen dinlemişsindir zaten. Ee, konuşacağız tabii, detaylandıracağız hepsini.
Evet.
Ee, senin notlarını da okudum. Sence bu yenilginin sebebi neydi? Buradan bir başlayalım istersen. Ardından transfere de gireceğiz tabii. İrfan Can Kahveci transferini kastettiğini de anladım. Hepsini konuşuruz.
Çiğdem Ceylan, e, şunun altını çizelim ki ligin şu ana kadar en kaliteli maçıydı. Özellikle ilk kırk beş dakika Premier Lig havasındaydı. Müthiş bir Beşiktaş, müthiş bir Trabzonspor ve bana göre, ki ben bunu pek kolay söylemem. Hele Beşiktaş yenildiği zaman hiç söylemem. Ama müthiş bir hakem vardı. E, doksan dakika boyunca futbola izin verdi. İlk yirmi altı dakikada faul düdüğü çalmadı. Neredeyse düdük çalmadı. Öyle söyleyeyim. Takımlar hem centilmen hem mücadeleciydi. Oyunlarını şöyle özetleyebilirim. İkisi de Beylikdüzü'nden Mecidiyeköy'e gitmeye çalışıyordu takımların. Beşiktaş trafikte gitti. Trabzonspor metrobüse bindi. Onun önü açıktı. Beşiktaş önde oynuyordu. Trabzon'a boş alan bırakıyordu. Önü açıktı yani Trabzonspor'un. Topu alıp doğru adamlara verdiği zaman rakip kaleye gitmesi kolaydı. Buna karşılık Beşiktaş karşısında iyi kapanan bir takım olduğu için hepsini geçeyim derken e, aralara girmek zorunda kaldı. E, ne bileyim işte çok fazla düşünmek, çok fazla e, varyasyon yapmak zorunda kaldı ve çok da iyi bir kaleci vardı. Dolayısıyla e, ben yazımda şöyle bir e, noktaya değindim. Beş, e, Trabzonspor'un ilk golüyle ilgili olarak top iki stopere Tam kaleye gideceği açılarla çarptı. beş santim aşağısına çarpsa Vida'nın Montero'ya gitmeyecek. Montero'nun beş santim soluna çarpsa kaleye gitmeyecek. Dolayısıyla o golde kaderin payı herkesten fazlaydı bence ya.
Evet, bu arada yani senin de söylediğin gibi iki takım da yani Beşiktaş'ta üç puan için çok bastırdı. Ee, yani hemen hemen aslında her oyuncu ayrı bir parantez açmak istiyorum yani zamanımız el verdiğince. Kalecileri biraz konuşalım. Ersin de çok başarılıydı ama yani yıldızlaşan isim Uğurcan olduğu noktada tam yedi e, orada e, kurtarış yaptı. Vitor Hugo'nun zaten golünü konuşuyoruz. Kalecilerle ilgili neler söylemek istersin?
Ya Uğurcan'ın e, kurtardığı üç tane pozisyon var ki hadi ikiye düşüreyim ama iki tane var ki e, benim diyen kaleci kurtaramaz. E, Uğurcan hakikaten bana göre e, Türkiye'nin kendi yaş grubunda katarak söyleyelim e, en iyi kalecisi. Gençler arasında en iyi kaleci. Belki Muslera'yı ayırırım. Onun dışında diğer hepsinden iyi. Çünkü iyi motive olduğu zaman hakikaten sıfır hatayla oynuyor. Ee, Abubakar'ın ki e, müthiş bir kafa vuruşu var. Eğer ters ayakta yakalanmasa onu bile kurtarabiliyordu. Kurtarıyordu. Trabzonspor'un e, dünkü galibiyetinde e, bence en çok Uğurcan'ın payı var.
Hı hı. Tabii e, Beşiktaş cephesi için sence yani şimdi ikinci yarı moralsiz başladılar. Sergen Hoca'yı da dinledik. Olur böyle kayıplar hani ligin gidişatında diyor. Yani etkiler mi? Çok güzel bir seri yakalamıştı çünkü. Bir havada yakalamıştı. Onu bozar mı sence bu Trabzonspor mağlubiyeti Beşiktaş'ta? Ne dersin?
Şimdi takımlar o kadar yoğun maç oynuyorlar ki Çiğdem Ceylan. Galibiyetten dolayı çok fazla moral bulacak. Mağlubiyetten dolayı da moralman yıkılacak zamanları bile yok. Yani kazanıyorsun, sevinmeden diğerini oynuyorsun. Dolayısıyla çok etkili olmayacaktır. Çünkü ha Beşiktaş bu maçı kötü oynayıp kaybetseydi etkilerdi, moralini çok bozardı. Yani kimse Beşiktaş'a kötü oynadın diyemez.
Evet.
Dolayısıyla oyun, aynı oyun şans faktörü bence kaderi belirleyen unsur oldu elbette Uğurcan'la beraber.
Peki başka hangi oyuncuları sen beğendin? Ee, böyle vasatın üzerinde veya altında kalan isimler Beşiktaş adına soruyorum.
Beşiktaş'ta N'Sakala ve Atiba'yı hiç beğenmedim. Mensah'ı ön tarafta beğenmedim. Diğer bölgelerde iyiydi.
Hı hı.
Onun dışında bana göre e, hepsi gayretli ve etkiliydiler. Gol pozisyonlarına tabii ki konuşmamız lazım. Larin her zamankinden e, uzaktı. Mücadelesi aynıydı ama ön bölgedeki etkinliği çok daha azdı.
Hı hı.
Trabzonspor'da Uğurcan, Nwakaeme başta olmak üzere ben ee, biraz Serkan'ı ayırırım. Onun dışında hepsi iyi oynadılar. Bu arada şunu söyleyeyim. Eğer maçı Trabzonspor kaybetseydi bugün çok konuşulurdu. Bizde herkes skor odaklı olduğu için konuşmaz.
Şimdi bir oyuncu sakatsa, riski varsa o oyuncuyla sahaya çıkılmaz. Daha yirminci saniyede oyuncu değiştirme hakkını kullanmak zorunda kaldı Trabzonspor. Niye? Çok gereksiz bir risk aldı Abdullah Avcı. Bugün konuşulmuyor ama maçı kaybetseydi ee, ve daha fazla oyuncu değiştirme ihtiyacı olsaydı en çok konuşulan konu olurdu.
Hı hı.
Bir oyuncu yirminci saniyede sakatlanıyorsa sakat çıkmıştır sahaya.
Evet.
Ee, geçmiş olsun diyorum Abdülkadir kardeşime. Rıdvan'a da öyle. Ee, Rıdvan çok kuvvetli bir depar attı Ekuban'la. Bir de vücut olarak da didişiyorlardı. Yani e, üç günde bir maç oynayan e, oyuncuların başına gelebilecek bir durum ama Abdülkadir daha yirmi saniyede sakatlandı. Dolayısıyla e, bu tür riskler almamak lazım. Maç trafiği çok yoğunken diyorum.
Hı hı. Tabii e, bir de transferi de sorayım Turgay abi. Cenk Tosun geldi. Zaten gittiği günden beri biliyorsun Beşiktaş'a geri dönüşüyle bu ihtimalle konuşuluyor. Ee, Beşiktaş'ta ikinci Cenk Tosun dönemi resmen başladı ki sen de zaten ilk duyuranlardan bir tanesisin bu sezon itibariyle bu haberi Turgay abi. Detaylarını biraz bize anlatır mısın?
Evet.
Taraftar da istiyordu zaten Cenk transferini. Dün formayı giydi, pozunu verdi, gece geç saatlerde geldi. Başarı sağlar mı?
Şimdi Cenk Tosun e, aşağı yukarı bıraktığı ortamı bulacak Beşiktaş'ta. Gittiği zaman ki Beşiktaş da böyle çok iyi bir aile ortamına sahip, kenetlenmiş bir takım. E, Abubakar'la özel gol sevinçleri vesaire vardı. Öyle bir takıma geri dönüyor. Uyum konusunda hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Premier Lig tecrübesini üzerine giyip geldi.
Hı hı.
Öyle bir avantajı var. Kesinlikle e, çok faydalı olacaktır. Nerede oynayacak, işte Abubakar'ın yedeği mi olacak diye düşünenler var. Olabilir. En başlarda yedek olarak düşünülür. Hamle oyuncusu olarak girer. Ama bazı maçlarda sağ kanatta Abubakar ya da Cenk oynar. Diğeri santrfor oynar. Solda Larin oynar.
Dönemde. Ee, şimdi gerçi Beşiktaş'la ilgili değil ama İrfan Can Kahveci transferini sana da sormak istiyorum. Beşiktaş'la ilgili eklemek istediklerim varsa ikinci yarıya dair.
Hayır.
Tamam. İrfan Can e, Fenerbahçe forması giyecek ki herkes Galatasaray forması giymesini beklerken Fenerbahçe devreye girdi. Bu transferi tamamladı. Ee, sana göre oyuncu doğru bir karar verdi mi Turgay abi? Kendi kariyeri açısından soruyorum.
Şimdi kariyer